Öz Erdemli Sürücü Kursu'ndan merhabalar arkadaşlar. Kursiyerimiz Gülistan'la birlikte L park çalışması yapıyoruz. Yarın kendisi sınava girecek. Kendisine başarılar diliyoruz. Buraya gelirken dikkat etmemiz gereken iki dubanın arasına arabayı ortalı bir şekilde getirmemiz. Yerde gördüğümüz sarı çizgiyi arabanın ortasına ortalıyoruz. Hizamızı alıyoruz. Geri vitesi aldı. Tam sağ yaptı. Bu yerde gördüğünüz sarı çizgiyle arabayı paralel hale getirecek. Biraz daha gelmesi lazım. Paralelliği bulması lazım. Paralelliği bulduğunda aracı tutuyor. Bir buçuk tur direksiyonu düzeltip tekerlerini düz yaptı. Ve şimdi geri geri park alanına yerleşti. Parkı tamam. Çıkış için sağ sinyalini verecek. Sınavda burada komisyon üyesi ve direksiyon hocası araçtan iniyorlar. Sinyalini kontrol ediyorlar dışarıdan da. Yanında komisyon başkanı oturuyor. Tamam, çıkış yapabilirsin Gülistan. Çıkarken de dikkat etmesi gereken e, dümdüz inip gördüğü uzun dubayla direksiyonunu veya aynasını paralel hale getirip aracı o noktada tuttuktan sonra tam sağ yaparak çıkarsa zaten dubalara çarpmadan park alanından çıkmış oluyor. Ayarına geldi, tam sağ yaptı. Dubaya çarpmadan da çıkışını yaptı. Evet, burada duruyor. Komisyon üyesi ve direksiyon hocası geri biniyorlar. Daha sonra güzergaha devam ediyor. Sınavda zaten iki tane L park var. Ya bu ya bu. Bir tanesini yapacaksınız arkadaşlar. Herkese başarılar diliyoruz.